Trabzon'dan selam olsun herkese. Dün paylaşım yaptığım kulak cihazı için kardeşimiz Aziz'e birazdan inşallah hep birlikte kulak cihazı almaya gideceğiz.
Evet.
Allah niyetlerinizi kabul eylesin. Allah razı olsun. Her zaman dediğim gibi bu boş dünyayı iyilikler saracak. Ve ayrıyetten bugün hem mutluyum hem şanslıyım sizin gibi dostlarımız olduğu için. Bugün de ayrıyetten bir özel günümüz, doğum günüm bugünmüş. İki mutluluğu bir arada yaşayacağız bugün hep beraber inşallah. Her şey gönlünüzde olsun. Allah'a emanet olun. Videomuz devam edecek. Kapat. Evet, Bismillah dedik, gidiyoruz inşallah. Aziz abiye cihazını almaya gidiyoruz. Onun inşallah kulağında sesi olacağız. Allah herkese razı olsun. Aziz abi, duygularını söyleyebilirsin yani.
Ne söyleyeyim yani?
İçinden geleni işte yani.
Yani ne diyeceğim? Ben bir şey diyemem yani.
Verenden, edenden, getirenden Allah razı olsun.
Ya,
Allah niyetlerini kabul eylesin. İçinden geçenin sevincini söyle işte.
sevindim yani. Ben heyecanlıyım yani. Ne diyeyim başka?
Yani bu kadar tez olacağını sanmıyordum ben.
Sanmıyordum yani. Allah razı olsun. Gitsin ölmüşlerin ruhuna. Gönderenin de Allah razı olsun. Gitsin ölmüşlerin ruhuna.
Herkesten Allah razı olsun. Bütün emeği geçenlerden Allah razı olsun.
Işıltı mı var şu an?
Yok.
Şu an var mı?
Yok.
Yok değil mi? Ses nasıl?
Ses biraz yüksek. Biraz kısatabilir misiniz?
Kısayım mı?
Evet.
Tamam. Şu an nasıl?
Şu an normal iyi.
İyi mi?
İyi.
Seni rahatsız eden bir şey var mı?
Yok.
Yok değil mi?
Yok.
Ses güzel geliyor.
Evet.
Aziz abi çok mutlu oldu. Allah da sizi mutlu etsin. Emeği geçen bütün herkesten Allah razı olsun. Her şey gönlünüzde olsun. Her zaman dediğim gibi bu boş dünyayı iyilikler saracak. Kapat.